Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Corby UFO Drone otokontrol özelliği olan drone'umuzu kızımla birlikte deneyeceğiz. Değil mi Nilaysu?
Evet.
Öncelikle kutumuz bu şekilde. Şeffaf bir kutu içerisinde geliyor. Gördüğünüz gibi arka kısımda nasıl kullanılacağı detaylı bir şekilde Türkçe olarak anlatılıyor. Şimdi kutumuzu açacağız ve içinden neler çıkıyor göreceğiz. Evet. Şimdi Nilaysu kutuyu açıyor ve içerisinden drone'u çıkaracak. Evet. Drone'umuzu kenara koyduk. Şimdi bu kısmı da alıyoruz içerisinden. İçinde ne çıkıyor acaba? Evet. Bir adet kumandası ve şarj aparatı mevcut. Ve içerisinde garanti belgesi ve evet, kolay kullanım kılavuzları yer almakta. Bu şekilde. Çok güzel. Şimdi cihazımızı inceleyeceğiz beraber. Gördüğünüz gibi cihazımız yani bir çocuk eli içinde gayet uygun büyüklükte. Bu şekilde. Bunun renk seçenekleri de var. İstediğiniz renk alabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi 4 adet kanat sistemi mevcut. Ve yanlarda şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu tarafında, karşı tarafında herhangi bir duvara veya bir yere çarpmayı engelleyici sensörleri var. Elle kontrol etme özelliği olduğu için aynı sensör alt kısmında da var gördüğünüz gibi. Cihazımızın açma kapama tuşu bu şekilde yan tarafında, tam karşı tarafında da şarj giriş yerimiz var. Herhangi bir şarj başlığına USB adaptörünü takarak şarj edebilirsiniz. Şimdi cihazımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ışıklandırma sistemi mevcut.
Renkli renkli.
Evet, renkli renkli sensörlerin olduğu yerden ışıklarımız yanıyor. Şimdi bu şekilde isterseniz nasıl yapıyoruz Nilaysu? Koyup kumandayla basıp da uçurabiliyoruz. Önce bunu deneyelim mi?
Evet. Evet, ben kumandayı hemen geç alayım.
Evet, şimdi kumandamızı çıkarıyoruz poşetinden. Aç bakalım. Evet.
Evet arkadaşlar,
Şimdi kumandası bu şekilde tek tuşla çalışıyor. Çok kullanışlı olduğunu söyleyemem. Yani çünkü çok efektif çalışmıyor. Bastığımız zaman biraz havalanıyor ama geri düşüyor. Şimdi deneyeceğiz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Kumanda çok kullanışlı değil. Şimdi elde deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, cihazımızın elle kontrolünde kısaca onu da göstermek istiyorum. Bu şekilde avucumuza yerleştiriyoruz. Çok hızlı hareket ediyor. Yani çekim yaparken biraz zor olacak. Sadece nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Alttan yavaşça yukarı doğru bıraktığımız zaman çalışacak. Ve elini altımızda gezdirdiğimiz sürece kullanabileceğiz. Şu an denemesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, cihazımız bu şekilde. Yani açık alanda çok daha güzel kullanılacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an internetteki piyasa değeri 100-130 TL civarında alabilirsiniz.